Ateş ve su oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizce Yavuz abimle Ateş ve Su oynuyoruz.
Merhabalar. Fatma suyuma basma. Ben de seninkine basmayayım. Ne, ne yazdığını söyleyeyim mi?
Ne?
Ben de bilmiyorum. <laughs> Sen kapımı açarsın artık.
Yok.
Teşekkür ederim. Ne? Ben mi açayım?
Evet.
Sen de benimkini aç. Allah. Hep ben kapıyı açıyorum ama.
Hı.
Beni unuttun.
<laughs>
Bekle sen açma. Ben bunu hatırlıyorum. Şimdi hile yapacağım. Sen git. Aha. Gördün mü hileyi?
Hı hı.
Allah. Ben nasıl geçeceğim? Ah.
Ya biraz geçeyim.
Sen rahatına bak canım. Ben neyim ki? Kapım açılmıyor.
Kilitli yapayım mı?
Hey. Heh, sıkışmış.
<laughs> Belki.
Bizi izleyenler abone olsun mu Fatma?
Evet, olsun ya. Herhalde bizim.
Arkadaşlar isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz.
Evet.
Böyle iki kişilik oyunlar oynamaya devam edelim mi? Mesela.
Edin derseniz yaparız.
İsteyin yeter.
Evet.
Bu bölüm de çok kısa. Ah sıkıştım. <laughs> Allah! Fatma tuzağa düştü. Fatma, şimdi hangi yola gideceğiz? Beş tane yol var.
Beş tane mi?
Şu yola hiç gitmemişiz. Oraya gidelim.
Tamam. Evet, ben de şöyle.
Bekle bir düşünelim.
Sonra
Nereye gideceğiz?
ben neye gittiğimi biliyorum.
Or- orada çıkış yok ki. Şu topları ittireceğiz.
Senin o topu değil.
Önce şunu ittiriyoruz.
Bir topu değil.
Şimdi beyaz kapı açıldı. Gel gel peşimden.
Tamam. Eyvah, baktım.
La! Ne yaptın? Neyse. Ne yapacağımızı biliyoruz artık.
Evet. Ön, önce
İstersen sen yap. Aşağıdaki topu önce aşağıdaki top.
tamam.
Ben şu beyaz. Yukarıda elmasım varmış Fatma. Niye hiç söylemiyorsun?
Ben de görmedim ki.
Ay yanından geçtim, nasıl görmedim. Fatma beni de bekle. Benim kapımı açtı.
Her zamanki gibi ben öndeyim.
Bir dahaki el göreceğiz bakalım. Kim öndeymiş, kim değilmiş.
Hmm, göreceğiz.
Hemen önden koşmaya başladı.
Eyvah. Eyvah.
Fatma sen yanlış yoldasın ama. Eyvah Fatma geçme.
Eyvah.
Dikkatli ol ha, ölmesin. Geçeceğim diye.
Eyvah.
Ne demiştin canım?
Hop.
Birinci benim arkadaşlar.
Hayır, birinci benim bir kızı.
Sizce kim kazansın? Yorumlara yazın bunu.
Anam. <laughs> Görmemişim.
Ben hiç ölmedim. Sen hep ölüyorsun.
Anam. Anam adını söyleme ama şey yapmasın. Hayır.
Fatma, bu seferlik ben senin kapından girsem.
Ne?
Bu seferlik ben senin kapından girsem.
Ya ben <laughs> yanlış yerden mi gidiyorum?
Yok yok sen.
Evet.
Aynen ya. Yok şuradaki elmasları öldür. Aa! Aa!
Eyvah.
Aa! Aa!
Anneciğim.
Ölmedi. Zıpla. Zıpla. Yapabilirsin. Zıpla. Aa, helal.
Eyvah.
<laughs> Fatma sen düş.
<laughs>
Haydi Fatma. Muhteşemsin. Parkur.
Kırmızı.
Ve son bölüm.
Tamam.
Bu ne? Apaçık alan. Şimdi ne yapacağız? Hepsini açalım mı?
Açıyoruz.
Bekle. Bu niye? He tamam anladım. Bekle Fatma, hata yaptık. Hepsini açmayacağız. Şimdi önce sen moru aç.
Tamam. Ben kontrol odasındayım. Sen şu... Kara. Açtık.
Ben şimdi yeşili.
Tamam. Açtık.
Şimdi turuncu.
Tamam. Sonra da mavi.
Hayır. Ne yaptın Fatma?
Sen nasıl?
Mavi demedim ki ben sana. Baksana top sektiriyor. Al, ben de geliyorum.
Sen kontrol odasına gel bu sefer.
Yok yok sen yapamazsın. Bu çok zor bir şey.
Ya, of, şunu ben yapabilirim. Bana güven.
Haydi bakalım yapabileceğim mi? Yapamayacağım.
Yeşil.
Yeşili şimdi turuncunun altına ittir Fatma.
Tamam, ben turuncunun altına gittiğince şey söyleyeyim. Tamam.
Aferin. Şimdi mavi geliyor.
Tamam.
Fatma çok iyi yapıyorsun.
Evet.
Bu hangi kapıyı açıyor? Ha hoş.
Gel gel, ben seni bekliyorum. Oh kafamız.
Sana
Aa sıkıştım. Heh. Bekle, yanlış kapı.
ben yendim. Çünkü ilk önce.
Benim kapım bozuk.
<laughs> Ve ben yapayım.
Bekle. Şimdi bir tekme atacağım, açılacak. Aa. Son bölümü de yendik. Arkadaşlar. Burada bitsin mi Fatma?
Yok. Daha var.
Ama son bölümü de yendik Fatma. Fatma son bölümü yendik. Bir dahakine de bir dahaki bölümde.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.